Meşhur dünya? İşte ilk sorumuz. Somon balığı Türkiye mi Norveç mi?
Norveç.
Norveç. Tabii ki doğru. Moai heykelleri Şili mi Kazakistan mı?
Kazakistan.
Olabilir mi acaba? Şili olacakmış. Ganj Nehri Kenya mı Hindistan mı?
Hindistan.
Hindistan. Tabii ki doğru. Chambord Şatosu Fransa mı İskoçya mı?
İskoçya.
Fransa olacakmış. Doğru cevap. Como Gölü Myanmar mı İtalya mı?
İtalya.
İtalya üçüncü doğru cevabımız oldu. Fil Kayası İzlanda mı Romanya mı?
Romanya.
İzlanda olacakmış. Nobel ödülleri İsveç mi Yunanistan mı?
Yunanistan.
İsveç olacaktı. Park Güell Çin mi İspanya mı?
İspanya.
İspanya. Tabii ki doğru. Son 30 saniye. Buda Kalesi Macaristan mı Fransa mı?
Macaristan.
Macaristan. Doğru. 5 doğrumuz var. Bükük Evler Türkiye mi Polonya mı?
Polonya.
Polonya. Hızlı ve doğru bir cevap oldu. Morina balığı Mısır mı Danimarka mı?
Danimarka.
Danimarka. Doğru. Son 10 saniye. Yel değirmenleri Hollanda mı? Ekvador mu?
Hollanda.
Hollanda. Tabii ki doğru. Windsor Kalesi nerede diye soracakken süremizin sonuna geldik. Toplamda 8 doğrumuz var yarışmamızın bitiminde. Tebrik ediyor hep birlikte.
Hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.